Bana bak, eğer şimdi doğruyu söylersen devlet de sana merhamet gösterir.
Savcı hanım, biz kimden merhamet bekleyeceğimizi çok iyi biliriz.
Ya gerçekten kim ihbar etti?
Hiçbir fikrim yok.
Efendilerimiz, hocalarımız bizim namusumuzdur. Ağlama vakti değil, ağlatma vakti.
Ortalık fena karışacak.
Meselde beni aslan seni ceylan bellediler. Aslandan ceylana merhamet, ceylandan aslana muhabbet olmaz.
Burada bana bir şey olursa Zeynep sana emanet.
Kızım kızımdır.
Tekbir! Tekbir!
Bundan böyle Meryem size gelmeyecek, bitti. Akit bozuldu.
Çalışmak için gelemese de öz kızını görmek için gelecek.
Efendiler, bu çatının altında ikililik olmaz. Elbet Cüneyd Efendi de gelecek, biadını da edecek.
Ben Gülayşe'den doğma öksüz Cüneyt. Ben yanmaya geldim.
Kızıl Goncalar yeni bölümüyle pazartesi akşamı NOW'da. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.